Selam hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel sıralı bir oya modeli paylaşacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşundan kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim videolardan anında haber alırsınız. Yazmam Cenk marka. E, rengi de sanırım leylaktı yanlış hatırlamıyorsam, ama biliyorsunuz ki iplerle yazmalarının renk numaraları aynı. beş yüz elli dört numaraydı yazmanın da ipinde numarası. E, bir yazmamın renginde ip, bir de <clears throat> e, dokuz yüz on bir olması lazım bunun numarası da. E, kırık beyaz kullanacağım. Ben oyama birazcık başladım. Şöyle tığlamamı da göstereyim size. İki zincirle tığladım. Ben oyama başladım çok azıcık. Size de şimdi sıfırdan başlıyormuş gibi anlatacağım arkadaşlar. Sıralı bir oya olacak. İp koparmadan ilerleyeceğiz. Evet, oyamızın alt sırası böyle olacak. Bakın ben buradan başladım. İpimi tığıma sabitledim ve bir tane örümcek yaparak başladım. Şimdi size de aynı şekilde tarif edeceğim. Üst kısmını da beraber yapacağız. Şimdi ipimizi tığımıza ve tığ battığımıza sabitledik. Sonrasında çok büyük olmayan bir örümcek yapıyoruz. Bakın küçüklüğünü görebiliyorsunuz zaten. Şöyle yan yatırdığınızda iki tığ battıya denk geliyor. Tığıma bir defa doladım. Sıradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa doladım. Aynı yere dört tane üçlü trabzan yapacağız. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bir defa dolayıp üç seferde tığımızdan çıkarıyoruz. Bir defa dolayıp üç seferde çıkardık. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim, çevirdim. Şöyle ilk trabzanımın tepesine yedi zincirimi kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip ön yüzü çevirdim. Şu kanatları yapacağız şimdi. Bir defa doladım. Zincirimin altından girip üçlü bir trabzan yaptım. Araya bir zincir çektim. Bakın iki tane trabzanım olmuş oldu. Bir defa doladım. üç seferde tığımdan çıkardım. üç oldu. Araya bir zincir. Bir defa doladım. Üçlü bir trabzan yaptım. dört oldu. Beşinci de beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
beş zincirimi kapatıyorum. İlk kanadımızı yaptık. Şöyle kaydıralım. beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir defa doluyorum. üç seferde çıkarıyorum. Bakın iki tane oldular. Araya bir zincir, bir defa doladım. üç seferde çıkarıyorum. Bakın üç oldu. Araya bir zincir, bir defa doladım. üç seferde çıkardım. Bakın dört oldu. beşinci de beş zincir. Bir zincir çekip bir tane örümcek yapıyorum. Ve sayıyorum sıradan bakın. bir, iki, üç. Üçüncüye zincirimi kapattım. E, örümceğimi kapattım. Araya bir zincir, bir tane örümcek. Bir defa doladım. Yine sıradan sayıyorum. bir, iki, üç. üç seferde çıkardım. Bu bir, birinci trabzanım. iki, üç ve dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çeviriyorum. Şöyle baştaki trabzanıma yedi zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip ön yüzü çeviriyorum. Bir defa doladım. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Araya bir zincir, bir defa doladım. Evet bakın üçüncü trabzanım oldu. Araya bir zincir. Dördüncü trabzan. Beşinci de beş zincir demiştik. beş zincirimi kapatıyorum. Tekrardan beş zincir. Bir defa doluyorum. Üçlü trabzanımı yapıyorum. Bakın iki oldular. Araya bir zincir. üç oldu. Araya bir zincir. dört oldu. Araya bir zincir değil. Beşinci de beş zincir. Evet, alt kısmımız bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi size üst kısmından da böyle iki parça göstermek istiyorum. Üçüncüye battım, kapattım, bir zincir. Evet bakın alt kısmımız böyle ilerliyor.
Şimdi üst kısmımıza geçelim. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Ve şöyle bakın burada başlamıştık. Şu bu kısımdan sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın bir sonraki trabzan boşluğundan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir, bir sonraki trabzan boşluğundan girdim, kapattım. üç zincir, bir sonraki trabzan boşluğundan girdim, kapattım. Kapattığımı birinci sık iğne sayıyorum. Devam ediyorum bakın. iki, üç, dört, beş. Yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, dört tane bırakıyorum şimdi. dört tane yapıyorum. Burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. Çevirdim şöyle. Buradaki sık iğne tepesine batıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip ön yüzü çevirdim. beş zincirimi buraya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir buraya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapatıyorum. beş zincir kapatıyorum. Sonrasında buraya dört tane sık iğne yapmıştık. Beşinciyi de şöyle yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Bakın sıradaki boşluğa kapatıyorum. üç zincir sıradaki boşluğa kapatıyorum. üç zincir sıradaki boşluğa kapatıyorum. Şöyle üç zincir çektim. Hemen diğer modele bakın bağladım. Şimdi üç zincir benim nasıl geldi, kısa mı geldi, uzun mu geldi, ben ona bir bakayım. Normal sanırım. Evet. Şimdi üç zincir yine.
Bir sonraki boşluğa kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Üst kısım alttan daha kolay gibi sanki. bir, iki, üç zincir. Evet, şimdi buraya beş tane sık iğne yapıyorum. Birinciyi yapmıştım. iki, üç, dört, beş. Buraya ilk etapta dört tane yapıyoruz. Yan tarafa geçiyorum. bir, iki, üç, dört. dört zincir. bir, iki, üç, dört zincir çevirdim. Şöyle bakın. En üstteki sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çevirdim. beş zincirimi burada oluşturmuş olduğum köprüye batıyorum. beş zincir. Bu işlemi dört defa yapıyoruz. beş zincir ve beş zincir. Kaç defa yaptım? iki, dört. Tamam. Bakın buraya da dört tane ilmek yapmıştık. beşinciyi yapıyorum. üç zincir çekip yan tarafa kapatıyorum. üç zincir çekip yan tarafa kapatıyorum. üç zincir çekip yan tarafa kapattım. bir, iki, üç zincir çekip bir sonraki modele geçişimi yaptım. Evet, bakın şöyle göstereyim size. Şimdi ben buna devam edeceğim. Sonrasında da ütüleyip size göstereceğim. Bence çok güzel oldu. Bu renge çok yakıştı. Hatta birçok renge çok yakışır bence. Sıralı ip koparmadan yapabileceğiniz güzel bir model. Ben devam edip geliyorum. Oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde hanımlar. Bence çok güzel. Ben çok beğendim. Yapımının da kesinlikle çok kolay olduğunu düşünüyorum. Ee, sadece çok sık olduğu için yavaş ilerleyebilir ama yapımı son derece kolay. Hatta şöyle söyleyeyim. Yeni oya yapmaya başlayanlar bile bu modeli bence rahatlıkla yapabilir. Tekrar söylüyorum, sadece oya çok sık olduğu için birazcık ağır ilerleyebilir ama onun haricinde gerçekten güzel ve yapılmaya değer modellerden bir tanesi. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni takip almayı unutmayın. Instagram Oya Sandığım sayfamdan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.